Merhaba arkadaşlar, ben Semih Karduz. Yeni bir yazilimhocasi.com görsel E-Ticaret serisi videosuyla daha sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar, bugünkü görsel eğitimimiz içerisinde veri tabanımızla alakalı uygulamalar üzerine daha fazla duracağız. Öncelikle ürünlerimizin eklenmesi, kategorilerin ve departmanların eklenmesi, ürün resimlerimizin projelerimiz içerisine dahil edilmesi ve uygulamamızın çalışabilirliğini test edilmesi gibi konulara göz atıyor olacağız. Arkadaşlar, veri tabanına ürün, kategori ve departmanları biz daha önce eklemiştik. Fakat belli bir standarda oturtmak için benim hazırlamış olduğum SQL komutlarıyla bunları tekrar baştan ekleyeceğiz. Ve bu görsel videomuzun bulunduğu sayfamızdan bu SQL kodlarını indirebilirsiniz arkadaşlar dosya halinde. Aynı anda ürün resimlerini de videomuzun bulunduğu sayfadan indirebilirsiniz. Kategorileri, departmanları ve ürünleri videomuz içerisinde ve sizin yapmış olduğunuz örnek uygulamalarda düzgün bir şekilde çalışabilirliğini test etmek açısından bunları sizlere vereceğim arkadaşlar. Tabi dileyen arkadaşlarımız internetten kendi bulmuş oldukları ürün resimleri ve açıklamalarını veri tabanına ekleyerek de kullanabilirler arkadaşlar sistemimizi. Verilerimizi ekledikten sonra ise arkadaşlar uygulamamızın çalışabilirliğini test edeceğiz. Düzgün bir şekilde çalıştığını kontrol edeceğiz. Hemen ardından ise ürün detayları sayfasını hazırlamaya başlayacağız arkadaşlar. Nedir ürün detayları? Belli bir ürün listesi geldikten sonra seçmiş olduğumuz bir ürünü seçeceğiz ve sadece bu ürünün bulunduğu ve bütün özelliklerinin bize listelendiği sayfayı hazırlamaya başlayacağız. Şimdi dilerseniz yavaş yavaş Visual Studio ortamına geçip arkadaşlar bu listelemiş olduğumuz işlemlerimizi yapmaya başlayalım. Hemen arkadaşlar bunun için Visual Web Developer 2010 Express sürümümüzü açıyoruz. Evet, uygulamamız da açıldı. Şimdi arkadaşlar hemen projemizi, son projemizi başlatalım. Sat Gitsin isimli projemizi. Recent Project bölümünden Sat Gitsin projesi ismine tıklıyorum arkadaşlar bir kez. Bu sırada projem açılmaya başlanıyor. Aynı zamanda biz veri tabanına verilerimizi ekleyeceğiz demiştik. Yeni verilerimizi. Bunun için de hemen SQL'imizi de açalım arkadaşlar. Visual Web Developer'ımız hazırlanırken. Hemen SQL Management Studio'muzu da açıyoruz. Evet, geldi. Hemen şifremizi 1, 2, 3, 4, 5, 6 olarak girip bağlanalım arkadaşlar veri tabanımıza da. Şimdilik SQL'imiz burada dursun. Evet, Visual Web Developer içerisinde projemizde son olarak Product List User kontrolünün içeriğini yapmışız arkadaşlar. Şimdi bu açık olan pencerelerimizin tamamını kapatalım burada. Şimdi bizim öncelikli yapacağımız işlem Hemen gelelim şöyle masa üstüne. Evet, görmüş olduğunuz gibi Sat Gitsin isminde bir klasör oluşturdum arkadaşlar buraya. Videomuzu izlemiş olduğunuz sayfanın altında da bu proje dosyalarına erişim sağlayabilirsiniz. Hemen içerisini açıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi Product Images, yani ürün resimlerimiz hemen bu klasörümüzün içerisinde duruyor arkadaşlar. Bunları elde edebilirsiniz. Hemen bir geri geliyoruz. Departmanları yüklemek için gerekli olan SQL kodlarımız bu dosya içerisinde. Kategorileri yüklemek için gerekli olan kodlarımız bu dosya içerisinde. Ürün kategorilerini eklemek için gerekli olan SQL kodlarımız bu dosya ve ürünlerimizi yüklemek için gerekli olan SQL kodlarımız ise bu dosya içerisinde mevcut. Şimdi arkadaşlar öncelikle ürün resimlerimizi projemiz içerisine dahil edelim. Hemen Product Images klasörünü açıyorum arkadaşlar. Ve Ctrl A tuşları yardımıyla bütün resimlerin seçilmesini sağlıyorum. Hemen sağ tıklıyoruz arkadaşlar herhangi bir resmin üzerindeyken ve kopyala diyoruz. Şimdi hemen Visual Web Developer'ımızı açalım. Solution Explorer'ımızı açalım arkadaşlar. Hemen bunu buraya pinleyelim. Şimdi bu resimlerimizi biz gelip kendi projemiz içerisine eklememiz gerekiyor. Ürün resimlerini ekleyeceğimiz klasör ismi arkadaşlar Product Images olacak. Dolayısıyla proje ismimize sağ tıklıyoruz ve New Folder diyoruz arkadaşlar. Hemen klasör ismimizi Product Images olarak belirliyoruz. Ve arkadaşlar bu oluşturmuş olduğumuz Product Images isimli klasörün üzerine sağ tıklıyorum ve Paste seçeneğini seçiyorum. Veya kısa yol olarak söyleyecek olursak Product Images klasörümüz seçili iken Ctrl V tuşlarına basarak arkadaşlar ürün resimlerimizin projemiz içerisine dahil edilmesini sağlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi resimlerimiz buraya getirildi hepsi. Şimdi hemen geri gidelim. Tekrar arkadaşlar bu klasörümüzü açalım. Product Images klasörümüzü. Hemen geri gidiyoruz arkadaşlar bir adım. Evet, şimdi burada departman, kategori, ürün kategorileri ve ürünlerimizi yükleme işlemlerimiz olacak. Bunun için öncelikle arkadaşlar SQL Server Management Studio'muzu açalım. Object Explorer'ımızı açalım. Database'lerimizi açalım. Satgitsin DB isimli veri tabanımızı açalım. Şimdi arkadaşlar burada bizim daha önceden eklemiş olduğumuz kategori tablosundaki, işte departmanlar tablosundaki gibi bütün tablolardaki verilerimizi bir kez silelim. Çünkü yeni verilerimizi ekleyeceğiz. Hemen gidiyoruz arkadaşlar. Satgitsin DB isimli database'imiz üzerine sağ tıklıyorum ve New Query diyorum.
Hemen yeni bir adet sorgu penceresi açılıyor. Yine satgitsin DB altındaki tables'larımı da açalım. Tablo isimlerimize de bakalım arkadaşlar bir yandan. Şimdi sorgu kısmıma geliyorum. Öncelikle kategorilerimizi silmeye başlayalım. Hemen geliyoruz arkadaşlar. Diyoruz ki delete from. Veri sil. Nereden diyor arkadaşlar? Veri sileceğimiz yer kategori isimli tablo. Arkadaşlar delete from kategori sorgusunu yazıp bunu çalıştırdığımız zaman kategori tablosundaki bütün verilerimizi otomatik olarak silecektir. Hemen execute edelim bakalım. Düzgün bir şekilde çalışacak mı? Evet, görmüş olduğunuz gibi 3 satır etkilendi şeklinde bir uyarı verdi arkadaşlar bize. Bu kategori tablosunda 3 adet verimiz olduğunu ve bunların silindiğini söylüyor bize şu anda. Hemen gidelim kategori tablosundaki verilerimizi sildik. Aynı zamanda gidelim department isimli tablomuzdaki verilerimizi de silelim. İsterseniz kısa yol olarak F5 tuşuyla yazmış olduğunuz sorguyu çalıştırabilirsiniz veya yukarıdaki execute isimli butona basabilirsiniz. Biz bu kez F5 tuşuna basalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi iki satır etkilendi uyarısını aldık. Departman tablosunu da sildik. Hemen gidelim. Product isimli tablomuzdaki verilerimizi de silelim. Tekrar execute ediyoruz arkadaşlar sorgumuzu. Sıfır satır etkilendi diyor. Çünkü biz daha önce ürün hiç eklememiştik. Hemen gidelim arkadaşlar. Product kategori isimli tablomuzdaki verilerimizi de yine silelim. Yine execute ediyoruz sorgumuzu ve yine sıfır satır etkilendi şeklinde uyarımızı alıyoruz. Şimdi arkadaşlar verilerimizi sildik. Yeni verilerimizi buraya nasıl yükleyeceğiz? Hemen ona bakalım. Şimdi burada oluşturmuş olduğumuz query penceresine sağ tıklıyorum ve close diyorum arkadaşlar. Hemen kaydedecek misiniz diye bir uyarı soruyor. Hayır diyorum. Kaydetmek istemiyorum. Şimdi tekrar bu klasörümüzü açalım arkadaşlar. Verilerimizin bulunduğu, SQL kodlarımızın bulunduğu klasörü açalım. Ve departmanları yükle isimli dosyamızı arkadaşlar çift tıklayarak açalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi use satgitsin db diyor arkadaşlar. Bu satgitsin isimli database üzerinde işlem yapacağını söylüyor. Ve içerisinde iki adet insert into sorgusu var arkadaşlar. Bu da departmanlar tablosuna veri ekleneceğini belli ediyor. Hemen sorgumuzu arkadaşlar execute ediyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi iki satır etkilendi. İki tane farklı bir satır etkilendi yazısı geldi. Dolayısıyla departmanlar tablosuna verilerimizi eklemiş oldu. Hemen departman isimli tablomuza sağ tıklıyoruz ve edit top 200 rows diyoruz. Bakalım verilerimiz gelmiş mi? Evet. Görmüş olduğunuz gibi yeni verilerimiz getirildi. Hemen kapatalım arkadaşlar departman tablosunu. Bu sorgumuzu da yine sağ tıklayıp kapatalım. Tekrar klasörümüze geçiyoruz. Şimdi kategorileri yükle isimli sorgumuzu çalıştıralım. Yine bunun için kategorileri yükle isimli dosyamıza çift tıklayarak açıyoruz.
Ve execute butonuna tıklıyoruz arkadaşlar. Evet, bir hata aldık. Hemen diyor ki burada the insert statement conflicts with the foreign key constraint. Evet, bu <clears throat> kategori tablosunun içerisinde biz foreign key bağlantısı kurmamız gerektiğini söylüyor arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Bakın, bu hatamızın tam olarak nereden kaynaklandığını ben sizlere göstereyim. Hemen geliyoruz. Bu projemize SQL kodumuzu arkadaşlar sağ tıklıyoruz ve kapatıyoruz. Hemen arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. Evet, database diyagramlarımızı açalım. Şimdi daha önceden hatırlarsanız database diyagramında bu tablolarımızı oluşturmuştuk. Hemen diyagramımızı çift tıklayarak açıyoruz arkadaşlar. Evet, diyagramımız açıldı ve içerisine verilerimiz getirildi. Şimdi arkadaşlar biz burada kategoriler isimli verilerimizi doldurmak istemiştik arkadaşlar. Şimdi bakın, kategori isimli tablomuz departmanlar tablosunun foreign key olarak görünmekte. Ve product kategori tablomuz ise kategori tablosunun foreign key olarak görünmekte. Şimdi arkadaşlar biz geldik departman tablosunda belirtilmemiş olan bir kategoriyi kategoriler tablosuna eklemeye çalıştık. Bunun sebebi nedir? Hemen buna bakalım arkadaşlar. Bunun sebebi şu. Tekrar arkadaşlar product isimli tablomuzu açıyoruz. Edit top 200 rows diyelim. Şimdi bakın, pardon, product demişiz. Department isimli tablomuzu açacağız. Sağ tıklıyorum. Edit top 200 rows diyoruz. Evet, bakın görmüş olduğunuz gibi buraya eklemiş olduğumuz veriler 3 ve 4 ID'leriyle getirildi. Fakat biz kategori tablosuna verileri eklemek istediğimizde hemen tekrar sorgumuzu çift tıklayarak açalım. Kategorileri yüklemek istediğimizde departman numaralarını 1 ve 2 şeklinde belirlenmiş arkadaşlar. Dolayısıyla 1 ve 2 nolu departman isimlerini bulamadığı için sorgumuzda hata meydana geliyor. Hemen buradaki şu değerlerimizi 2, bir altındaki 2 olan değerlerimizi de 3 ile değiştirelim arkadaşlar. Pardon. 3 ile değiştirelim. Arkadaşlar sorgumuzu şimdi çalıştıralım. Hemen execute et diyoruz sorgumuzu. Evet, görmüş olduğunuz gibi toplam 2 adet bir satır etkilendi uyarısı aldık. Fakat 3 adet de hatayla karşılaştık. Şimdi bu hatamızın sebebini inceleyelim arkadaşlar. Bakalım.
Yine aynı şekilde foreign key kategori department şeklinde bir uyarı veriyor. Yine department ID'sini bulamadığını söylüyor. Halbuki var. Hatamızı hemen bir inceleyelim arkadaşlar. Departmentimizi açıyoruz. Evet, 3 ve 4'tü. 2 ve 3 değil. Dolayısıyla bu yüzden bir hatayla karşılaştık. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Bu son eklemiş olduğumuz departman ID'si 3 olan sorgularımızı buradan siliyoruz arkadaşlar. Şurayı 3, burayı 3, pardon. Buraları 4, 4 ve 4 olarak ayarlıyoruz. Evet, tekrar bir execute edip çalıştıralım. Evet, görmüş olduğunuz gibi birer satır etkilendi şeklinde uyarımızı aldık. Ve bu şekilde kategorilerimizi de yüklemiş olduk. Şimdi ise arkadaşlar tekrar şöyle bir şey yapalım. Bu penceremizi de kapatalım. Evet, burayı da kapatıyoruz. Departmanlarımızı kapatalım. Database diyagramımızı da kapatalım arkadaşlar. Ya da bu dursun. Buna tekrar bakma ihtiyacı duyabiliriz. Tekrar arkadaşlar klasörümüzü açalım. Ürün kategorilerini yükle demişiz. Hemen arkadaşlar bu sorgumuzu da çift tıklayarak çalıştırıyoruz. Şimdi bakın burada Product ID 1, kategori ID 1 şeklinde belirtilmiş. Acaba bizim 1 numaralı kategorimiz var mı? Buna bakalım hemen. Kategori tablosunu arkadaşlar sağ tıklıyorum. Edit Top 200 Rows diyorum. Evet, kategori ID'si 1 olan verimiz mevcutmuş. Hemen kapatıyoruz arkadaşlar buramızı. Ve arkadaşlar buradaki sorgularımızı hızlı bir şekilde çalıştıralım hemen. Ürün kategorileri tablosuna bu verilerimizi ekleyecek. Fakat arkadaşlar yine burada şöyle bir sıkıntıyla karşılaşabiliriz. Product ID'si 1. Görmüş olduğunuz gibi ürün ID'lerini burada belirtmişiz. Dolayısıyla ürünümüz olmadığı için burada bir sıkıntıyla karşılaşabiliriz. Dolayısıyla öncelikle ürünlerimizi ekleme işlemi yapalım. Hemen gidiyoruz arkadaşlar. Yine klasörümüzü açıyoruz. Ürünleri yükle isimli sorgumuzu çift tıklayarak çalıştırıyoruz. Şimdi hemen burada görmüş olduğunuz gibi ürünlerimiz getirildi. Hemen arkadaşlar bu sorgumuzu da çalıştıralım. Execute edelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi herhangi bir hata mesajı almadan bütün satırların etkilendiğini söylüyor. Evet, şimdi burayı kapatıyoruz arkadaşlar. Ve son olarak ise Product Category bölümüne eklenecek olan verilerimizi çalıştıralım. Evet, geliyoruz. Buradaki sorgumuzda da execute et diyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi herhangi bir hata almadan buradaki satırların da etkilendiğini göreceksiniz. Evet, şimdi sorgularımızın bulunduğu yerleri kapatalım arkadaşlar. Diyagramımızı da kapatalım. Hemen ürün tablomuzu açalım. Edit Top 200 Rows diyelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi ürünlerimiz de buraya getirildi. Bütün değerleriyle birlikte, fiyatlarıyla birlikte verilerimiz karşımızda arkadaşlar. Şimdi product tablomuzu da kapatalım.
Ve tekrar Visual Web Developer 2010 sürümümüze geri dönüş yapalım. Şimdi arkadaşlar, burada default ASPX dosyasını seçip uygulamamızı çalıştıralım. Bakalım düzgün bir şekilde verilerimiz getirilecek mi? Herhangi bir hatayla karşılaşacak mıyız? Ürün resimlerimiz gelecek mi? İşte ürün açıklamalarımız gelecek mi? Hemen bunlara bakalım. Yıl dönümü balonlarımızı seçiyoruz. Fakat bakın, hiçbir verimiz şu anda getirilmiyor. Şimdi bu verilerimiz gelmedi. Şu bölgemiz arkadaşlar bizim, hatırlarsanız productlist.ascx isimli user control içerisindeydi. Bütün her yerdeki verilerimiz gelip buradaki veriler gelmiyorsa eğer kesinlikle bu sayfamızda bir hatamız var demektir. Hemen geri dönüp buraya bakalım. Visual Web Developer 2010'umuzu açıyoruz arkadaşlar tekrar. Hemen uygulamamızı bir stop edelim. Hemen şurada Stop Debugging yazar. Eğer bu butonu göremezseniz arkadaşlar Shift F5 tuşlarından faydalanabilirsiniz. U-Controls klasörümüz altındaki UC Product List isimli user kontrolümüzü açıyoruz arkadaşlar. Ve F7 tuşuna basarak Code Behind tarafına dönüş yapıyoruz. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Product List User kontrolümüzde verilerimiz değerleri yükle isimli bir metot içerisinde yüklenmiş. Fakat sayfamız her yüklenmesi esnasında değerleri yükle isimli metodumuzu çağırmamışız. Hemen Page'in load olayında değerleri yükle isimli metodun çağrılmasını söyleyelim arkadaşlar ve sistemimizi tekrar bir kez çalıştıralım. Evet, şu anda sistemimiz tekrar çalıştırılıyor. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, verilerimiz getirildi. Herhangi bir sıkıntımız yok. Şimdi bu kez arkadaşlar Pages bölümümüz çalıştırılmadı dikkat ettiyseniz. Pages User kontrolümüz içerisinde bir sıkıntı olduğunu düşünüyoruz. Hemen arkadaşlar gidelim Pages User kontrolümüzü de bir kontrol edelim. Fakat bundan önce departmanlarımıza göre verilerimiz değişecek mi buna bakalım. Çocuk balonlarını seçiyoruz arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi çocuk balonlarını seçtiğimizde de yine bir hatayla karşılaştık. Hatamız arkadaşlar, hatırlarsanız mail metoduna body içerisinde geliyordu. Hemen faremi üzerine getiriyorum. Tooltip penceresi açılıyor. Ve arkadaşlar şuradaki küçük ok işaretine tıklıyorum bir kez. Pardon, XML şeklinde görüntüledik. Close diyelim. Tekrar geliyoruz body'nin üzerine faremizle. Ok işaretine tıklıyoruz ve HTML Visualizer seçeneğini seçiyoruz. Evet, aldığımız hataya bakalım arkadaşlar. Katalog ASPX sayfasında departman ID'si 4 verisi gönderilirken procedure or function olan, yani prosedür ya da fonksiyon get products on department promo içerisinde bir hata almışız arkadaşlar. Diyor ki product per page with what not supplied. Yani böyle bir dosya olmadığını söylüyor. Product per page. Şimdi bizim hatamız nerede? Get products on department promo isimli store prosedürümüz içerisinde arkadaşlar. Hemen kapatıyoruz burayı.
Evet, hemen bunu kapatıyoruz. Shift F5 vasıtasıyla uygulamamızı da sonlandırıyoruz. Şimdi arkadaşlar hemen SQL'imizi açalım. Geliyoruz arkadaşlar SQL'imize. Store prosedürlerimize gidiyoruz. Sayfamızı aşağı indiriyoruz ve Get Products on Department Promo isimli store prosedürümüzü buluyoruz. Şimdi hatamız neredeymiş, bunu kontrol edelim. Store prosedür ismimizi sağ tıklıyoruz. Modify diyoruz arkadaşlar ve yazmış olduğumuz kodlarımızı açıyoruz. Aynı zamanda bu store prosedüre bağlanıp veri çeken metodumuzu da açalım. Şimdi SQL'imizi küçültelim. Ve Visual Web Developer içerisindeyken App Code bölümüne gidelim arkadaşlar. Ve Catalog Access isimli sınıfımızı açalım. Tabi bu sırada şu Visual Web Developer'ımızı da bir durduralım. Shift F5 vasıtasıyla. Sayfamızı aşağı indiriyoruz arkadaşlar. Evet. Get Category Details demişiz. Ve Get Products on Department Promo isimli metodumuz. Şimdi bakın buradaki parametrelerimizi inceleyelim. Hatamızda dikkat ettiyseniz Products per Page isimli parametre isminde bir hata alıyorduk. Şimdi bakın buradaki isim tam olarak Products per Page şeklinde tanımlanmış. Hemen gidelim SQL'imize bakalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi burası Product per Page olarak tanımlanmış. Hemen arkadaşlar burası kalsın. Burayı hiç modify etmeyelim. SQL'imizi de hiç değişiklik yapmadan Catalog Access'teki bu S takısı fazlalığı kaldıralım arkadaşlar. Hemen sayfamızı birazcık aşağı indirelim. Hemen bir sonraki store prosedür ismimizi de kontrol edelim. Bakalım buraya. How many products demişiz arkadaşlar. Evet, SQL'imizi açalım tekrar. Burayı kontrol edelim. Evet, burada da how many product olarak tanımlanmış. Hemen geliyoruz burayı yine product olarak değiştiriyoruz. Hemen bu metodumuz içerisinde başka nerelerde kullanmışız buna bakalım. How many products yazmışız buraya. Burayı da hemen product olarak değiştirelim. Kaydedelim arkadaşlar ve sistemimizi tekrar çalıştıralım. Evet, şu anda verilerimiz yüklenecek. Evet arkadaşlar, ana sayfamız geldi. Hemen yıl dönümü balonlarına tıklayalım. Görmüş olduğunuz gibi verilerimiz değişti. Yıl dönümü balonlarımız geldi. Hemen buradaki çizgi filmler seçeneğini seçelim arkadaşlar. Evet, burayı seçtiğimizde yine bir hatayla karşılaştık. Hemen burayı da kontrol edelim. Body'ye yine geliyoruz arkadaşlar. Ok işaretine tıklıyoruz ve HTML Visualizer seçeneğini seçiyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu kez de Get Products in Category isimli prosedürümüz içerisinde Product per Page isimli parametremizde hata almışız. Hemen yine aynı şekilde SQL'imizi açalım.
Hangi metodumuzda tekrar bakalım. Get Products in Category isimli fonksiyonumuz. SQL'imizde Get Products in Category isimli store prosedürümüzü buluyoruz. Sağ tıklıyoruz arkadaşlar ve Modify diyoruz. Evet. Görmüş olduğunuz gibi prosedür isimlerimiz burada. Hemen gelelim. Visual Web Developer'ımız içerisinde Catalog Access sınıfında ya da şöyle yapalım buradayken. Evet. Catalog Access sınıfında arkadaşlar sayfamızı şöyle yukarı çıkartalım. Get Products in Category metodunu açalım arkadaşlar. Ve bunun altında tanımlamış olduğumuz parametre isimlerini kontrol edelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi burada Products per Page demişiz. Hemen SQL'imize bakalım. Burada Product per Page ismini vermişiz arkadaşlar. Hemen değiştirelim burayı yine. Şurayı Product per Page olarak değiştirelim. Burada how many products demişiz. Hemen SQL'imize bakalım. How many product olarak tanımlamışız. Hemen buradaki değişikliğimizi de yapalım. Bakın yine şurada bir değişikliğimiz var. Burayı da yapalım. Ve kaydedelim arkadaşlar. Sistemimizi tekrar durdurup bir kez sonrasında tekrar çalıştıralım arkadaşlar ve tekrar bir test edelim uygulamamızı. Bakalım başka bu türde küçük hatalarımız var mı? Arkadaşlar bu küçük hatalarımızı sık sık yapabiliriz. Önemli olan bunları nasıl takip edeceğimizi bilmek. Tekrar yıl dönümü balonlarımızı açıyoruz. Çizgi filmler seçeneğini seçiyoruz arkadaşlar ve evet, görmüş olduğunuz gibi seçeneklerimiz değişti. Çocuk balonlarına gidiyoruz. Düğünlere gidiyoruz ve görmüş olduğunuz gibi her seferinde farklı verilerimiz bize getiriliyor. Fakat arkadaşlar bizim sayfalama işlemimizde bir sıkıntımız var büyük ihtimalle. Çünkü hiçbir verimiz gelmiyor şu anda. Demiştik ki evet, verilerimiz geldi. Sanırım arkadaşlar burada veri az olmasından dolayı kaynaklanıyordu. Bakın verilerimiz çoğalınca toplam iki sayfadan bir numaralı sayfadasınız. Önceki ve sonraki seçeneklerimiz getiriliyor. Hemen sonraki butonuna tıklıyoruz. Evet, bir sonraki sayfamıza gidiyor. Hemen önceki butonuna tıklıyoruz arkadaşlar ve bir önceki sayfamıza geri gidiyor. Evet, burada da herhangi bir hatamız yok. Ve sistemimizin düzgün bir şekilde çalıştığını görüyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen uygulamamızı kapatalım. Uygulamamızı kapatalım. Ve buradaki işimiz bitti. Şimdi yapacağımız işlem ise arkadaşlar, evet, utilities'ımızı da kapatalım. UC product listimiz de kapansın. Ve işlemlerimiz tamamlandı. Şimdi bundan sonra yapacağımız işlem öncelikle yapacağımız bir tane daha sayfamız vardı arkadaşlar. Neydi bu sayfamız? Product Detail, yani ürün detayı sayfamızdı. Hemen gelelim. Solution Explorer'ımızı açalım. Ve projemiz içerisine arkadaşlar sağ tıklayalım.
Add New Item diyelim ve yeni bir item ekleme penceresinin karşımıza getirilmesini sağlayalım. Buradan web formu seçiyoruz arkadaşlar. Sayfa ismimizi hemen değiştirelim. Diyelim ki Product olarak belirleyelim sayfa ismimizi. Hemen arkadaşlar sağ tarafta Place Code in Separate File seçeneğinin ve Select Master Page seçeneğinin seçili olmasına dikkat edelim. Ve Add butonuna tıklayalım. Hemen görmüş olduğunuz gibi Select a Master Page penceresi getirildi. Master Page seçme penceresi. Satgitsin.master isimli master page'imizi seçiyoruz ve OK diyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi yeni ASPX sayfamız bize getirildi. Şimdi arkadaşlar bundan sonra bu sayfamızın tasarımını SQL pardon Code Behind tarafında C# kodlamamızı yapacağız. Tabii birkaç tane de CSS class'ı ayarlayabiliriz bunun için. Ve bu işlemlerimizi bitirdikten sonra herhangi bir ürünü seçtiğimiz takdirde ürünün detaylı bilgilerine ulaşmak için gerekli olan sayfamızda tamamlamış olacağız arkadaşlar. Evet, bu işlemlerimizi de isterseniz bir sonraki videomuza bırakalım. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Şimdi genel olarak neler yaptık? Bunu bir görelim. Bunun için hemen slaytımıza bir geri dönüş yapıyoruz arkadaşlar. Ve neler yaptığımıza bakıyoruz. Öncelikle veri tabanımıza ürünleri ekledik. Kategoriler ve departmanları ekledik ve bunlarda meydana gelebilecek SQL sorguların hatasını nasıl çözeceğimize baktık. Ürün resimlerini projemiz içerisine dahil ettik ve uygulamanın çalışıp çalışmadığını test ettik. Eğer hatamız varsa bu hatalarımızın önüne geçtik arkadaşlar. Benim yapmış olduğum hataları siz gördünüz. Eğer ki benim yapmış olduğum hatalardan farklı hatalarla karşılaşırsanız arkadaşlar, nasıl hataları çözdüğümü, hatanın nereden kaynaklandığına nasıl baktığımı da sizlere gösterdik. Bu şekilde hatalarınızı çözebilirsiniz. Eğer ki yine çözemeyecek olursanız arkadaşlar, forumumuzda bu videonun altına konu açarak yorumunuzu yapıp hata almış olduğunuz hata mesajını bize söylerseniz biz de arkadaşlar sorunlarınıza çözüm bulmaya çalışabiliriz. Bunun dışında ürün detayları için arkadaşlar sayfa hazırlığı yapacağız dedik. Sayfamızı oluşturduk. İçerisinde ne olacağından bahsettik. Ve bu şekilde bugünün daha sonuna geldik arkadaşlar. Evet, konu hakkında sorularınız olursa skarduz@yazilimhocasi.com mail adresinden veya yazilimhocasi.com forumlarından bizlere ulaşabilirsiniz. Bir sonraki yazilimhocasi.com e-ticaret serisi videosuyla daha görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.